Sedat, bak kendine gel, ben seni aklına almayayım ha. Ne demek beni oraya getirtme ya? Sen kimsin be? Sen ne- nereye geldiğini zannediyorsun?
O zaman dişe dokunur bir şeyler getir kızım bana. Bir elin yağda bir elin balda takılıyorsun. Biraz becerebildiğin de yok zaten.
Ne? Sedat. Beni delirtme. Ben senin yüzünden kaldım burada. Ben her gün buradan bir şeyler aşırıyorum. Her gün aşırdığım şeyi de gelip sana veriyorum. Ama sen yetmez Yağmur, yetmez Yağmur.
Kızım uyduruk, incik cincik, boncuk. Kusur mu lazım bize? Altın lazım diyorum. Pırlanta lazım. O müzedeki antikalardan lazım. Anlamıyor musun kızım sen beni?
Ya kolay da o kadar. Sen çeneni kapat da asıl aşırdıklarımdan haber ver bana. Ya susarsın böyle. E madem o kadar değersizler, geri ver bana aldıklarını. Ben de yerine koyayım, olsun bitsin. Ne verdiysem okutup okutup sonra bana bir ton laf söylüyorsun Sedat. Anlamıyoruz sanki. Bak bu gece son kez elimi uzatıyorum. Yarın parasını göremezsem yakarım çıranı ha.
Tamam canım ya. Tamam, tamam.
Deniyor. Bu kadar erken gelmezler herhalde. Ya hadi ya bir şeyler bul. İşte kasa. Ortada bırakacak hali yoktu pırlantalarını.
Evet.
İclal ne yapıyorsun? Bir sakin ol.
Ya öyle bir nefes almak istedim ya.
İyi vallahi. Kendi mücevherini kendin yap. O da iyiymiş. Maden yatıyor burada ya. Salak mısın kızım? Dur. Hepsini almayayım. Bırakayım.
Gel şöyle, gel. Yavaş. Yavaş.
Allah kahretsin.
İclal bak eğer e, iyi değilsen bir ayran yaptırayım sana ha.
Ne yardım ederim.
İyi peki tamam. Eminsin değil mi? Bak eğer bir şey...
Siz döndünüz mü? Hoş geldiniz.
Ne işin var senin burada? Görüyor musunuz şu terbiyesizi? Biz yokken böyle gizli gizli odalarımızda dolaşıyorsun öyle mi?
Bir dakika teyze bir dakika. Bir sakin ol. Yağmur, senin İclal'in odasında ne işin var?
Ne işim olabilir ki? Ne yapacağım yani? Ha, oda turumu atıyorum ben.
Sen ne hakla bizim odalarımıza girersin ha? Bu ne laubalilik?
Ha ama ben bir odama girebilir miyim ya? Çekil sen de şuradan. Allah Allah.
Hay Allah, keyfi yok herhalde bugünü.
Yağmur.
Bana bak. Sen onun keyfini bırak. Kızımın odasında ne işin vardı onu söyle.
Başım ağrıyordu. Senin kızının da zırt pırt başı ağrıyor ya. Kızlar da uyuyor, uyandırmayayım dedim. Kendi başımın çaresine bakarım dedim. İlaç vardır diye geldim.
Duyuyorsun değil mi? Kendi itiraf ediyor şu anda. Odaya girmiş, çekmeceleri falan karıştırmış. Ya sen ne terbiyesiz bir kızsın ya. Neymiş, ilaç arıyormuş.
Teyze.
Utanmaz. Sen ne cesaretle benim kızımın odasını karıştırıyorsun onu söyle.
Ben hiçbir yeri karıştırmadım. Öyle ortalıkta varsa diye girdim. Karıştırmadığım için de bulamadım. Sayenizde daha çok başım ağrıyor artık çığlıklarınız yüzünden.
Bak ben katlanamıyorum. Ben buna katlanamıyorum. Tamam mı? Katlanmak zorunda da değilim.
Hay Allah. Coşturdum teyzeyi yine gece gece. Neyse, burada yolcu olduğumu bana hatırlattı ya, iç rahat etmiştir.
Bir kere ona ben karar veririm.
Ben de hancıyım demiyorum zaten. Sen niye dik dik bakıyorsun bana öyle? Ne yaptık, odanızı yedik mi? Senin de hoşuna gitmedi odaya girmem. Ama yok, ben katilin kızıyım ya. Hırsız da olabilirim değil mi? Ara üstümü. Ara, için rahat etsin. Ara. Ara, hadi gel. Bak. Ara.
İndir şu ellerini. Benim de tepemin tasını attırma. Neyse şimdi in mutfağa. Bir ağrı kesici al kendine, tamam mı? Bütün ağrı kesiciler mutfakta. Bu evde İclal'in odasında ilaç olmaz. Tamam mı? Anladın mı? Başının ağrısı geçince de haber verirsin.